Yani su direkt gıda ile etkili. Çünkü suyun güvencesini ve güvenliğini sağlayamadığımız zaman da gıdanın güvenliğini ve güvencesini sağlayamıyoruz. Çünkü gıda üretiminin temelinde aslında su var. Tıpkı tarımda olduğu gibi. Burada tabii ki ziraat mühendisi arkadaşlar bir daha da iyi değerlendirirler ama suyla ilgili problem yaşayacağımız için bizim tarım deseni, üretim deseni değişebilir. Bu da gıda güvenliği ile ilgili, gıda güvencesiyle ilgili bize problem yaratabilir. Yani her ürünü bulamaz ve yurt dışından getirmek zorunda, ithal etmek zorunda, dışa bağımlı bir hal almamızı gerektirebilir. O anlamda başta sulama sistemini tekrardan vahşi sulamadan kurtulup diğer sulama teknikleriyle çiftçinin bilinçlendirilmesi gerekiyor. Bize döndüğümüz zaman da özellikle suyun az olduğu, az kullanıldığı durumlarda hani sudan tasarruf edelim, israf etmemek başka da sudan tasarruf edelim denilen noktada suyun az kullanılmasıyla işletmelerde de, lokantalarda da, evlerde de ciddi gıda güvenliği problemleriyle karşı karşıya kalabiliriz. Hijyenik şartları çünkü sağlayamama durumuyla karşı karşıya kalabiliriz. Bu da başta gıda zehirlenmesi olmak üzere çeşitli hastalıklara da davetiye çıkartabilir. Şimdi su azaldığı için özellikle suyu çok kullanan gıdalar, tarım ürünlerinin üretimini azaltabilirler. Ne gibi mesela mısır gibi, yonca gibi yemlik bitkilerin. Bunların azalması demek bu sefer bitkisel ve hayvansal üretimdeki yemle ilgili sıkıntılar çıkabilir. Yapılması gereken şey aslında özellikle tarımsal üretimde az önce de bahsetmiş olduğum gibi vahşi sulamadan çıkıp sulama birlikleri, sulama kooperatifleriyle, ziraat mühendisleriyle birlikte çalışıp bir politika üretip tabii ki biz gıda mühendisleri de işin içine girerek özellikle sulama desteklerinin arttırılması, damlama sulama başta olmak üzere yeni teknolojilerin kullanılması, diğer tarafta fazla yani peyzaj kısmında gene aynı şekilde bunlarla ilgili peyzaj mimarları da işin içine katarak bir politika üretilmesi gerekiyor. Yurttaş olarak bizlerin de tabii ki bizim payımız genele baktığımız zaman çok çok az ama biz de suyu daha idareli, hani hijyenik anlamda değil, diğer anlamlarda da suyu idareli kullanmak gerekiyor. Ama esas dediğim gibi kullanım özellikle tarımsal üretimdeki sulamada yeni politikalar gerekiyor. Yani su hayattır diyoruz. Suyu gerçekten su olmadığı noktalarda gıda ile ilgili ciddi problemler yaşıyoruz. O yüzden bizim için son derece önemli çünkü gitgide su fakiri ülkeler arasına giriyoruz. Evet, üç tarafımız denizlerle çevrili, barajlarımız var ama suyla ilgili ciddi problem yaşayacak ülkeler arasındayız. Buna dikkat etmemiz gerekiyor.